Şimdi çok popüler diyetler var. Yıllar geçtikçe bu popüler diyetlerin mesela en son e, aralıklı oruç diyeti diye bir şey çıktı.
Hı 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 hı.
Bu popüler diyetlerin çıkmasının sebebi nedir acaba Büşra Hanımcığım, bu kadar yaygın olması?
Yani popüler diyetlerde aslında kişiler, doktorlar diyelim, kişiler derken doktorlar bazı hastalıklar üzerine bazı diyetler geliştiriyorlar. Farzı misal bir GAPS diyetimiz vardı mesela. GAPS diyetinde çocukların, işte otistik çocuklarda, özellikle özel çocuklarda, disleksi hastası çocuklarda geliştirilen bir diyet sistemi.
Hmm. GAPS diyeti. Hiç duymadım daha önce mesela.
GAPS diyeti. Sonra yetişkinler bu diyetleri şey yapmaya başlıyor. Yani sindirim sistemine de acaba faydalı olur mu diye bakıyorlar. Sonra sindirim sistemine faydalı olduğunu görünce de biz de kendimize uygulayalım demeye başlıyorlar. Sonra da ünlenip gidiyor. Aralıklı açlıkta da aynı şekilde bazı hastalıkların yenmesinde, işte bazı metabolik rahatsızlıkların tedavisinde uygulanmaya başlanıyor.
Hı hı.
Kilo verdirdiğini gösterdikten sonra popüler hale gelmeye başlıyor.
Değil mi?
Yani tamamıyla hastalıklar ve metabolik olaylar üzerine geliştirilen diyetlerin günümüze uyarlanması diyebiliriz aslında.
Evet. Şimdi